Bugün İzmir Menemen ilçesine bağlı Yanıkköy'de Akın Kukulu abimizin küçükbaş hayvan işletmesine misafir olduk.
doksan ikiden beri, sanayiden beri demir doğrama işinle uğraşıyorum işte. Lodos zaten bizim aşağıdan esiyor. Poyraz böyle bu taraftan geçiyor. Ee, çok olduğu zaman hani böyle bir sistem yaptık. Yani daha önce benim tecrübelerimden dolayı. Hani böyle hem ışıklarının hem iki türlü faydası var. Hem hortumdan dolayı.
Gelirse bu şeffafları patlatarak sigorta, emniyet sibobu gibi çatıyı komple uçurmamış oluyor.
Evet. Emniyet tabii ki için daha önce denemek amaçlı aldım sizin yeminizi.
Tabii.
Acaba dedim. Ee, gördüm. Hoşuma gitti. Tekrardan şey yaptım yani. E, sipariş verdim.
Günlük üst üste vurursak e, günlük canlı ağırlık artışları mesela kaç gram?
iki yüz, iki yüz doksan gramdan dört yüz otuz gram, dört yüz elli gram yakaladım yani ben.
Ortası da üç yüz elli üç yüz altmış, üç yüz elli dört yüz gram.
üç yüz elli dört yüz gram arası. Aynen.
Herkese merhabalar. Bugün İzmir Menemen ilçesine bağlı Yanıkköy'de Akın Kukulu abimizin küçükbaş hayvan işletmesine misafir olduk. Burada biz akıllı kuzu yemlerimizle kuzuları besledik. Ben notlarımı aldım. Ayrıntıları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Akın abime dönüyorum. Akın abi merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, sağ olun. Çok teşekkürler. Kısmet bugüneymiş.
Evet, aynen, aynen, aynen.
Geldik abi, tanıştık. İşletmeyi şöyle bir dolaştık.
Evet, tamam.
Notları aldık. Ee, önce kendinizden bahseder misiniz abi? Ee, asıl mesleğiniz nelerdir? Ne zamandan beri e, hayvancılıkla uğraşıyorsunuz? Aile mesleği mi? Bu işletmeyi ne zaman kurdunuz?
Evet, şimdi ben e, meslek sahibi olduğumdan demir çelik sektöründe çalışıyorum. Bu hayvancılık baba mesleği olduğundan ve baba mesleği bitmemesi için, babamızdan dolayı bitmemesi için bir nevi hobi, kapalı besi onun için yapıyoruz. Zamanımız geçsin diye burada, hayvanlarla geçsin diye. Hayvanı daha çok sevdiğim için, çünkü sonuçta hayvan içinden geldiğimiz için atalarımızdan beri, dedelerimizden beri. Dedelerimiz daha önce keçi, sonra babam koyunu. Bunu aşağı yukarı altmış yıldan beri babam halen yapıyor.
Maşallah.
Biz de onun geleneğini sürdürmek için böyle bir işe başvurduk.
Çok güzel.
Ve buralarda takılıyoruz yani hobi olarak.
Çok güzel abi.
Teşekkür ederim.
Ee, sizin asıl mesleğiniz demir çelik olduğu için demir ustalığı, bu işletmeyi de siz yaptınız. Siz projelendirdiniz.
Tabii burayı komple evet ben kendim yaptım. Benim esas mesleğim e, çıraklıktan beri bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum. bin dokuz yüz doksan ikiden beri, sanayiden beri demir doğrama işinle uğraşıyorum işte. Bunlar hep e, elimden geldiği için, hep daha önce e, şeyleri gezdiğim için, işletmeleri gezdiğim için nasıl bir yol izleriz veya evdekilere ben çalıştığım için evdekilere nasıl yardımcı olabilmek için hepsine bir sistem yaptım yani.
Bir pratik olsun dediniz böyle.
Bir pratik olsun diye. Şimdi eşim ben yokken eşim hayvanları yemlemeye geldi, hiç yorulmadan, içine girmeden her şeyi düzenli bir şekilde, tabii büyük şirketler gibi otomatik olması dahi kendi çapımızda Böyle kolaylık yapmaya çalıştık yani.
Aynen. İnsan gücünü minimize edip sistemi e, kolay hale getirip hayvan refahını da önceleyerek yani e, bir işletme yaptık.
Evet. Tabii ki tabii tabii. Aynı. Evet tabii. Şimdi mesela boruları çektik, su boruları çektik, şamandıra taktık, suyu boş her zaman devamlı temiz su içmesi için. Akıllı yemlikleri koyduk oraya. Daha ince, hem e, iğnede hem sağımda bunlar daha rahat olduğu için kitleme olarak ve yürüme yolları da isterseniz gezebiliriz yani burada.
Kitleme olarak çok güzel. Aynen. Ot sepetleri var içeride falan şeklinde.
Tabii tabii hepsi içinde yani.
Şöyle gezebilirsiniz, gezebiliriz abi.
Tabii tabii buyurun.
Bizi gösterebilirsiniz. Şu sürgü kapı bile mesela tren rayı gibi olmuş yani açıkçası.
Tabii ki. Tabii şimdi burası daha rahat yani.
Tabii.
Çünkü açma kapama yer kaplayacağı için aynı.
Çok güzel. Aynen, doğru söylüyorsunuz.
Burada daha önce benim koyunlarım burada olduğu için burası kuzu damıydı. Sonra abim e, oradaki ağlı verince bu sefer oradaki kuzuları annelerinden ayrılması için burada da rahat rahat.
Tamam.
Bunlar da e, Ekim kuzusu kurbanlık için besliyoruz.
Çok güzel. Bu yılın kurbanlıkları nasipse on beş gün sonra kurbanlık olacaklar.
Evet. Evet nasip olursa hepsi de satıldı yani, kalmadı elimizde.
Çok güzel.
Satılmadı.
Sahipleri belli.
Belli belli. Onlar da bayram sabahı gelecekler.
Ne güzel abi.
Şimdi burada da e, bizim şeyimiz var. Gel kuzum, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum.
Yavaş, yavaş ol. Gel.
Şimdi bizim burada da burası da bir sürgülü kapı.
Tamam. Ara, ara kapı buradan geçiş var.
Evet.
Tamam.
Aynen.
Evet Emre Bey.
Şimdi burası da e, ben de şu anda yirmi altı koyun olduğu için bu da yirmi yedili kilitli sistemi olduğu için daha önce burada büyük şey küçükbaş büyük e, koyunlarımızı burada hem yemleme yapıyorduk hem sağımı hem de iğne, iğne iğneme için daha rahat olduğu için hepsi bunları kilitliyorsun.
Tamam.
Burada rahat rahat.
Aynen öyle. Hem kendi kendiniz bir iğne yapıyorsunuz, hem ilçe tarım geldiği zaman rutin iğnelerini yapıyor.
Evet. Şimdi bir de şöyle bir şey, e, normal kuru yem verdiğimiz için bazı zay-, illaki zayıf koyunumuz oluyor, güçlü koyunumuz oluyor.
Birbirine dövmesinler.
Dövmesinde hepsi eşit şekilde yemini yiyor burada yani.
Aynen. Haksızlığın önüne geçmek için herkes kendi istikakına razı olacak şekilde.
Evet. Tabii ki burada kolu var. E, burada e, şimdi bir koyun e, bir kilo yiyeceğine şimdi hepsi de yarım kilo yiyor yani eşit şekilde yani.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Zayıf koyun yiyemiyor mesela büyük koyun ezdiği için böyle küçük koyun böyle kitleme sistemi oluyor.
Tabii. Çok güzel. Kaba yem kısmı burada, otlar falan var.
Kaba o devamlı onların önünde yani. Ve de sizin e, verdiğiniz doğrultuda, ölçülerde, e, akıllı yemlerinde gayet güzel.
Çok güzel abi.
Tabii bunu e, akıllı yemliği kullanırken mutlaka sizden destek alması lazım. Özellikle gramajlarda.
Evet abi.
E, onun için e, şey olmasın. Çünkü proteini yüksek.
Proteini yüksek, tahıllarla karıştırılması gerekiyor.
Tabii tabii.
Canlı ağırlığa göre de uyarlamamız gerekiyor.
Evet canlı, evet planlama gerekiyor.
Şimdi mesela abi burada büyük kurbanlıklarımız var. Bunların canlı ağırlıkları ne kadardı?
Evet. Şu an bunların e, elli beş ile altmış beş kilo arası var yani.
Evet, bunları mesela e, kaçar gram bunlara istikak düşüyor?
Şu, şu an bunları mesela biz akıllı yemlikte günlük yedi yüz gramla sekiz yüz gram arası, dört yüz sabah olmak, dört yüz gram akşam olmak üzere sekiz yüz gram.
sekiz yüz gram.
Ara öğünlerinde yonca, bezelye, saman, zaten görüyorsunuz samanları devamlı önlerinde.
Evet. Kaba yem olarak da gayet besleyici protein takviyesi yapmış oluyoruz.
Evet, evet, evet. Çünkü iki kademe yaptım. Çünkü E, bu sene bize e, hava şartlarından dolayı veya şeyden dolayı biraz dengesiz doğumlar oldu. Bu sefer iki parti kuzumuz oldu. Şimdi iki parti kuzularımızı da ayrı ayrı gördüğünüz şekilde ayırdık yani.
Doğrudur abi.
Sizin verdiğiniz öneriler sayesinde devam ediyoruz yani.
Aynen öyle. Şimdi şeye soracak olursak anne olarak hangi ırk tercih etmiştik? Babalar hangi ırk tercih etmiştik?
Şimdi bizim burada e, bizim burada genelde kıvırcık, kıvırcık. E, şimdi bizim köyde iki türlü hayvan var. Nasıl? E, bir et cinsi olarak, bir de süt cinsi olarak. Bizim süt cinsi kapalı besi olduğu için çalıştığımız için ben et cinsi ırkına bakmaya başladım.
Zahmeti, meşakkati daha az olduğu için.
Daha az ama ne yaptım? E, koçlarım, iki tane koçum var. Birisi Sulfok, birisi Alman Karabaşı. Et cinsini dönmeye çalışıyorum yavaş yavaş yerli koyundan, kıvırcık koyunlarımızdan. Ee, yavaş yavaş gördüğünüz şekilde yavaş yavaş alıyoruz yani.
Tamamen kuzuya çalışıyorsunuz.
Tamamen kuzuya çalışıyoruz.
sekiz ayda bir mi kuzulatmayı düşünüyorsunuz? iki yılda üç kez gibi mi?
Şimdi şöyle bir şey, ben daha önce üç yılda, iki yılda, yirmi dört ayda, sekiz ayda bir kuzu almak istiyordum ama bizim buralar çok sıcak olduğundan.
Yazın özellikle koç katımı.
Tabii özellikle kuzular, e, kuzular çok ufak kalıyor burada.
He.
Kuzu bu sefer etten sıkıntı oluyor. Biz bunu Biz bunu genellikle Eylül, Ekim aylarına ona göre e, doğacak şekilde ona göre koç katılımı yapıyoruz daha önceden.
Daha önceden.
E, mesela Nisan,
Örneğin bu burada mesela Eylül, Ekim gibi doğdular.
evet,
Şu anki hem kurbana yetişmiş oldu.
yetişmiş oluyor çünkü altı aydan önce kesemiyorsun kuzulardan.
Tabii. Hem de kışın mesela hayvanlar, mesela bunlar da ne zaman doğmuştu orta grup?
Bu orta gruplar Şubat'ın sonunda, Mart'ın başı, Mart'ın onda bitti bunlar.
Bir de bunların ikisinin ortası vardı sattığımız.
E, onlara sattık yani, onlara sattık.
Onlar yılbaşı mıydı mesela?
Onlar e,
Aralık gibi mi?
Aralık yirmi beş.
O ara doğanlar da toplam orada da bir on dört tane e, kuzu sattık.
Evet, evet. Evet, o, evet e, sattı.
on bir tanesi asıl Aralık olanlar.
Aşağı yukarı onlar e, güzel çünkü kademe olduğundan şey yapıyoruz. E, ne diyor? Onlar da güzel kilo aldım. Daha önce denemek amaçlı aldım sizin yeminizi.
Tabii.
Acaba dedim.
Aynen abi. Hatta buraya notumu da aldım ben.
Acaba dedim.
E, yirmi yedi Mart'ta akıllı kuzu yemi gelmiş.
Evet. Evet.
Bir de dört Mayıs'ta sekiz tane daha gelmiş.
Evet.
E,
Çünkü gördüm, e, gördüm. Hoşuma gitti. Tekrardan şey yaptım yani, e, sipariş verdim. İlk önce denemek amaçlı acaba nasıl et geçecek. Sattığım kuzularda güzel e, kilo aldığım için inşallah bunları da yeni ayırdım. on beş yirmi gün oldu. yirmi beş gün oldu. Şunlara on gün oldu. Bunlara yirmi beş bir ay oldu annelerin ayrılığı. Bakalım yani şu anda şurada elektrik kantarım var. on günde bir çekerim, not alırım.
dijital kantar olarak.
Evet.
Tamam.
Nasıl oldu, olmadı. Ona göre bakıyoruz yani.
Çok güzel abi.
Eğer bir sıkıntımız olduğunuz zaman size veya Umut arkadaşımız var. Onu arıyoruz. Ondan da bilgi alabiliyoruz yani.
Aynen abi. Çok güzel. Şimdi abi şu büyüklere e, dediğimiz gibi e, ilk etapta bir standart kuzu yem vermiştik.
Evet. Evet.
Akabinde iki buçuk aydan beri akıllı kuzu yemi ve tahılla beraber veriyoruz.
A, evet. Tahıl verdik. Ee, onların e, onların kilo artışı bunlardan biraz daha fazla yani.
Evet.
Doğrudur.
Onun, onun da işesini gördüm yani.
Faydasını gördünüz.
Kurbanlarda gördüm, faydasını gördüm yani.
Çok çok güzel abi. Orta grup dediğimiz bu hayvanlar iki buçuk aydan beri yem e, tüketiyorlar.
Evet. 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 İki buçuk ay.
Şubat'ta doğmuşlardı.
Evet.
E, ni
Aşağı yukarı. Hatta dün e, e, evvelsi gün çektik bir tanesini. Bak ben şöyle göstereyim.
Tabii.
Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Şu iki tane beyaz var. Bak onların ikisi de ikizdir bak. Gidiyorlar.
İkiz eşi.
İkiz işi ikisi de. Bak birisi orada.
Tamam.
Birisi de şu kafaya bakan yere.
Evet.
Onların ikisi kardeş.
Tamam.
Dişi olan yirmi dokuz kilo, erkek olan otuz dört, otuz üç, otuz dört kilo geldi.
otuz otuz dört kilo.
Geldi.
Takriben de şu an Mart, Nisan, Mayıs, Haziran üç buçuk aylık civarında. üç, üç, üç buçuk aylık
Evet, evet. Zaten ikiz olduğu zaman zaten haliyle hayvanlar ufak doğuyor.
geriden geliyor. Hem küçük doğduğu için.
Tabii geriden geliyor ama şey yani burada
Ee, ne kadar anne sütü emdirdiniz abi, kaç ay boyunca?
altmış beş, altmış beş yetmiş gün boyunca.
Yani iki ayı geçti, iki buçuk aya yakın olarak e, emzirmiş olduk.
Tabii ki tabii yeti, yet, evet. Evet.
Yine önlerinde serbest sürekli e, kaba yemler var.
Serbest aynen.
E, fabrik şey olarak akıllı kuzu yemiyle beraber tahılları veriyoruz.
Evet. Evet.
E, o karışım tarafına da geçelim abi. Nasıl karıştırıyoruz?
Tamam geçelim.
O kısmını da gösterelim hep beraber. Emre Bey dikkat edelim abi. Şuradan abi. Yavaş. Maşallah abi gayet iyi.
Güzel güzel.
Şöyle. Bu arada damın abi şimdi üst tarafı trapez saç artı aydınlatma olsun diye bir şeffaf panel e, koydunuz.
Tabii ki tabii ki. Şeffaf aydınlatma ve de e, havalandırma için her tarafından pencere açtım şu şekilde.
Yani dört tarafta da şu anda havalandırmak için pencereler var.
Havalandırma ve e, iki tarafta sürgü kapı olduğu için pek fazla sıkıntı olmuyor.
Evet. Bir de sizin bir pratik bilginiz var. Buralarda çok yoğun rüzgarlar oluyor. Bir şeyler, e, hortum ihtimali falan da oluyor.
Tabii ki evet. Şimdi bizim buranın gündoğu dediğimiz çok böyle e, lodos zaten bizim aşağıdan esiyor. Poyraz böyle bu taraftan kesiyor. E, çok olduğu zaman hani böyle bir sistem yaptık. Yani daha önce benim tecrübelerimden dolayı. Hani böyle hem ışıklandırma hem iki türlü faydası var. Hem hortumdan dolayı.
Gelirse bu şeffafları patlatarak sigorta, emniyet sibobu gibi çatıyı komple uçurmamış oluyor.
Evet. Emniyet tabii ki. İşin tabii ki.
Çok pratik bir bilgi yani.
E, hem de ışıklandırma için.
Hem de ışıklandırma için.
Işıklandırma için.
Çünkü güneşin girmesi de aynı zamanda ultraviyole ışığı anlamına geldiği için mikrobu da kırıyor.
Evet. D vitamini.
Mantar hastalığı olsun, deri hastalığı.
İsterseniz hayvanlarımız da yukarıda.
Tamam, oraya da bakalım abi şöyle.
Bir.
Bunlar anaçlar şu anda aşağı doğru iniyorlar.
Bunlar anaçlar. Evet, oraya gidiyorlar yani.
Tamam.
Orada da hayvanları var.
O tarafa birazdan geçeriz abi oraya da.
Tamam, oraya da geçeriz.
Şu yemlik kısmına doğru geçelim tekrardan.
Su bidonlara satılıyor.
Bir tonluk bunlar herhalde.
Bunlar bir tonluk. Ben bunları ikiye böldüm.
Tamam.
İkiye böldüm. İlk zaman geldiği zaman yerde karıştırıyorduk.
Evet.
Bu sefer bir çuvaldan fazla karıştıramıyorduk. Haftada bir veya on günde bir karıştırmak zorunda kaldık.
Evet.
Şöyle ben bunu ikiye böldüm. Bir tanesi bu yanda, bir tanesi bu yanda. Şu anda e, aşağıda su dolu. Bunun içine tam iki çuval akıllı yem alıyor.
kırk kilogram akıllı kuzu yeminden veriyoruz.
Akıllı yem, evet.
Burada akıllı kuzu yemimiz var. Bundan iki tane kırk kiloluk döküyoruz.
Evet. E, kırk kilo da şey döküyoruz.
Bir çuval arpa ezmesi döküyoruz.
E, arpa çevir, evet.
Arpa fileke ya da arpa ezmesi.
Bir, arpa, bir de altmış kilo da şey mısır flaki.
Mısır filekesi.
Evet.
O da bir buçuk çuvala tekabül ediyor.
Evet, aynen.
Bunun toplamı abi yüz kırk kilogram yapmış oluyor.
yüz kırk kilogram. Zaten benim kuzular da günlük toplam hepsi on kilo, on bir kilo falan, aşağı yukarı on üç on dört günde benim iki çuvalım hazırladığım bitiyor yani.
Bir havuzu on üç on dört gün, iki hafta boyunca yetirmiş oluyorsunuz.
Evet, yetirmiş olayım.
İşçiliği burada çok azaltmış oluyorsunuz.
Tabii ki.
Ve kovalarınızı da herhalde baştan daha ölçmüşsünüz.
Bunlar şimdi daha önce ben dijital e, bunları ölçtüm mesela. Bu boşu yedi yüz gram geliyor.
Tamam.
Dolusu dolusu yedi kilo sekiz yüz gram. Yani bunun içinde akıllı yeminin hepsi içinde karıştırıldığında yedi kilo yüz gram alıyor.
Aynen.
Bunlar da bunlar da e, aşağı yukarı bir iki yüz elli gramla bir buçuk kilo arası alıyor.
Bunun haricinde abi zaten arkamızda da kaliteli yonca ot herhalde bunlar.
E, burası e, burası bezelye.
Bezelye grubu şu.
Bezelye grubu. Burası da otsuz. Şöyle göstereyim ben. Burası bezelye grubu.
Tamam.
Burası da yonca, ince yonca.
İnce yonca.
Evet.
Dolayısıyla bunlar da proteince zengin olduğu için siz yem e, maliyetlerini de düşürmüş oluyorsunuz.
Evet. Tabii ki, tabii, tabii, tabii.
Kaliteli bir...
Mesela benim bak şöyle de göstereyim. Benim burada şey var mesela. Benim burada kendimin mısır, mısırım da var.
Siz bu bölgede abi tane mısır da yetiştiriciliği yapıyorsunuz.
Evet, mısırım da var.
Tamam.
Burada buğdayım da var yani.
Bunun içerisinde buğdaylar var.
Buğdayım da var, evet.
Muhafaza ediyorsunuz.
Zaten e, bizim kapalı besi oldu. Meraya çıkmadığın zaman bunu böyle yapamazsak e, işletme yürümez yani.
Tabii.
Kendin biraz da kendini çıkartman lazım yani açıkçası.
Kesinlikle. Siz abi şimdi e, tarıma dayalı hayvancılık yapıyorsunuz.
Tabii ki, tabii.
Neler ekiyorsunuz mesela tarlalara?
Şimdi tarlalara bizim burada bağ bahçe işleri, bağ bahçe işleri bir de e, şey mısır.
Tamam.
Eğer tarlayı dinlendirmek için de buğday.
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 Münavebeli yani. Bir mısır bir buğday ekiyorsunuz.
Tabii ki tabii. Tabii tabii. Buğday ekiyorsun.
E, yonca ekimi alanlarınız var.
O zaten o benim e, kendi yonca tarlası var. üç dört dönüm orası devamlı.
Hı hı.
Zaten beş yılda bir beş yıl sürüyor yonca.
Tazeliyorsunuz abi.
Evet.
E, elde ettiğiniz mısırdan da mısır saplarını da bağlatıyorsunuz.
Tabii ki tabii tabii. Evet evet.
Saman da zaten çıkmış oluyor.
Zaman saman da evet saman da bağlıyorum.
Bunun haricinde sadece akıllı yemle e, protein ihtiyacınızı karşılıyorsunuz.
E, tak, evet protein de karşılıyoruz yani.
Çok güzel. Şimdi abi e, en son on dört tane hayvanı çıkarttığımızdaki canlı ağırlıkları sordum ben.
E, otuz dört ile kırk yedi kilo arası canlı ağırlıktaki hayvanları
Tabii ki tabii evet. Zaten bende resmim var. Resmi de göstermiştim size yani.
aynen damızlık olarak sattınız.
Evet, damızlık olarak.
Çünkü değerli hayvanlarınız var. Yani bölge için cazip, ete yönelik e,
Tabii tabii tabii. Şimdi oraya da gideriz bakarız. O, e, oraya da bakarız. Onlar da hem koçları da çekersiniz hem de koyunlarımızı çekersiniz.
tamam. Olur abi.
Oraya ağılda gideriz. Hem oraya da görürsünüz.
Çünkü şu var, hem Alman karabaşıyla, Suffolk'la, e, etçi bir koçla hem de kıvırcık anneyle iyi bir et e, nefaseti olduğu için
Evet. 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 Zaten zaten orada yeni e, orada da var iki tane kuzumuz var. Orada da görürsünüz yani şey yaptığını yani çevirdiğini.
doğrudur. Çok güzel. Bir de siz e, düzenli bir şekilde kuzuları tarttınız bugüne kadar.
Tabii ki, tabii.
E, ortalama olarak mesela kaçar gram günlük canlı ağırlık artışı e, aldınız? Kaçla kaç arası gezdi?
Şimdi Furkan bak, e, Furkan Bey şöyle söyleyeyim ben. Şimdi ikiz kuzulan tek kuzunun arasında fark oluyor.
Mutlaka tabii.
Şimdi iki yüz kuzularda, iki yüz kuzularda veya dişilerde iki yüz yetmiş, iki yüz doksan ile üç yüz gram, tek kuzularda da üç yüz ile dört yüz elli gram arası tutturdum yani. Ben şimdi on günde bir veya on beş günde bir çekerim yani. Nasıl?
Bütün buradaki yirmi sekiz otuz tane şu anda. Daha öncekileri de toplarsak elliye yakın.
Tabii ki tabii evet. Evet. Şimdi ben bundan yirmi gün önce, yirmi gün önce daha size de bahsettiğim gibi ben sattım. Ortalama, e, ortalama hesabımızı on üç, otuz üç, otuz dört kilo geldi. O, toplam tabii onu ben baskül satmıştım.
Tamam, damızlık olarak sattınız. Evet.
Şimdi kırk yedi de geldi içinde, otuz üç de geldi, otuz dokuz da geldi, kırk iki de geldi yani.
Aynen. Ama günlük üst üste vurursak e, günlük canlı ağırlık artışları mesela kaç gram?
iki yüz, iki yüz doksan gramdan dört yüz otuz gram, dört yüz elli gram yakaladım yani ben.
Ortası da üç yüz elli üç yüz altmış.
üç yüz elli dört yüz gram arası.
üç yüz elli dört yüz gram üst üste vurduğumuz zaman
Aynen tabii ki. Ya şimdi zaten bunu biz yakalayamazsak çok zarar ederiz.
kesinlikle. Yani ayda minimum on kilo zaten alması gerekiyor.
Tabii. Veya şöyle bir şey, eğer biz bunlardan düşük alabiliyorsak mutlaka bir yerde bir yanlışlık yapıyoruz.
Mutlaka. Aynen öyle. Yani ya barınakta ya kaba yemde ya verilen miktarlarda dediğiniz gibi abi e, burada bir
Tabii ki. Tabii tabii evet aynen. Bir de e, kilolarda da bir de bizim burada da mevsimsel olarak çok sıcak oluyor yazın.
evet. Evet.
Yazın mesela şu an Haziran'dayız. Bu saatten sonra Haziran yirmisinden sonra kolay kolay e, şey yaptıramıyoruz, kilo yaptıramıyoruz. Ama gayet ben bu sene e, e, kilo ama e, şöyle e, gayet güzel kilo alabiliyorum yani canlı atışta.
Üfül üfül burası şu anda. Çok güzel abi. Şu an Haziran ayının ortasındayız.
Evet. Tabii ki hem de çok sıcak.
Dışarıdaki sıcaklık otuz küsür derece.
Rahat otuz iki derece.
Ama gayet içerisi iyi. Serin yani şu anda.
İyi güzel yani serin yani.
Tamam. Koyunların olduğu tarafa geçebiliriz abi.
Geçelim.
Hep beraber geçelim.
Tamam.
Şöyle yapalım. Şimdi abi bu sağ taraf sizin meralarınızdı.
Meramızda buradan otoban e, otoban geçtiği zaman bu sefer bizim meramız kapandı. Buradan Çanakkale'ye kadar otoban geçirdi. Tel örgü geçirdi.
Hayvanı meraya salacak yerim kalmadı.
Normalde siz şu dağın arka tarafına kadar meraya çıkıyordu hayvanlar.
Tabii ki tabii burada sabah sabah e, sabah çıkarız buradan e, saat akşam üzeri kadar kışın, yazın gecede e, koyunlar sağlıktan sonra yedi sekizden sonra salarız. Sabaha karşı gelir. Ama burada şimdi şurada otoban var.
Mümkün değil yani.
E, orada bir geçiş yaptılar. Orada dere, dere yatağı yaptılar. Ta oradan geçiyor. Buradan bir kilometre, bir buçuk kilometre.
Gidiyorsunuz oraya.
Zaten koyun yaylımdan, yaylımdan gelirken zaten o yolda hayvan yediğini eritiyor zaten.
Yediğini eritiyor zaten. Bir kıymeti kalmamış.
Zaten ağla koşu koşu geliyor. En azından burada yapılabilirdi. Bir üst geçit gibi yapılabilirdi.
Evet.
Devletimiz bunu hani yardımcı olabilirdi yani.
Evet.
Bilmiyorum neden yapılmadı. Belki devletimizde bir bildiği vardır. Onu da bir şey diyemeyiz.
Ama hayvancılığın geleceği için, bu köyün de kalkınmasına katkı sağlamak için buraya bir üst geçit ilerleyen dönemde yapılması öneriyorsunuz yani.
Ama burada evet tabii ki tabii.
Ee,
Sonra e, bunlar e, hasatlar kaldıktan kaldırdıktan sonra ovaya inebiliyoruz. Şu an her taraf zarar olduğu için tabii şimdi evet on beş gün sonra tabii tabii tabii.
mesela şurada buğdaylara falan biçtikten sonra anıza salıyorsunuz. Ya da e, mısırlar biçilecek örneğin e, Ekim-Kasım ayı gibi, o zaman e, tarlaya
Ağustos, Ağustos'un sonunda üzümler kesiliyor. Bu sefer yapraklar yeşile gidiyoruz.
çok güzel.
Eylül, Ekim ayında.
Yani ovadaki insanın haricindeki e, bütün malzemelere sizin hayvanlarınız giriyor, ortak oluyor, talip oluyor.
Ta, tabii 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 evet evet aynen.
E, gübre olacağına ete dönüşüyor, süte dönüşüyor.
Tabii ki. Tabii o zaman da bu sefer ne oluyor? Maliyetlerimiz direktman düşüyor.
Aynen öyle abi. Çok güzel bir şey. Şimdi bu taraf koyunların olduğu ağıl.
Evet.
Tamam. Şimdi koyunları besliyorsunuz sanırım.
Evet. Koyunların şimdi yemleme zamanı.
Tamam. Çok güzel. Ne veriyoruz abi yem olarak?
Şu an e, pamuk e, biz kapçık deriz burada.
Çiğit mi?
E, yani şey pamuğun çekirdeği yani.
Kapçık mı? Çekirdeği çiğit gibi mi?
Evet, koç benzin bak bu koç şey.
Maşallah çok güzel.
Bu e,
Şu an koç katım dönemindeyiz.
evet koç katım dönemimiz. Orada da şeyimiz var, sulfomuz var.
Tamam. Koç katım dönemine de abi şimdi dere derman koyun koç verdik.
Evet onu da denedim yani. O,
on beş Mayıs'ta vermeye başladık iki bin yirmi üç.
evet.
yirmi beş Mayıs'ta koyunlarla koçları buluşturduk.
Aynen.
beş Temmuz'a kadar da koçlar koyunların içerisinde kalmış olacak.
Evet.
Şimdi mesela şunu da elimize alalım. Şimdi bu bölge ciddi anlamda pamuk yetiştiriciliği yapılıyor.
Tabii pamuk, evet pamuk yetiştiricisi.
Mesela bunun kapçık dediğiniz kısmını siz
Evet kısım. Yani pamuğun çekirdeği yani.
pamuğun çekirdek kısmı işlenmiş hali.
İşlenmiş hali yani. Tabii şimdi burada pamuktan çekirdeği çıkıyor. Mahlusunu alıyorlar pamuğu. Bu çekirdekte eziliyorlar. Bu sefer biz, bizlere geliyor yani.
Çok güzel. Hayvan yemi olarak kullanmış oluyorsunuz.
Tabii çok yani daha yararlı bizim buraya.
Bunu atalardan beri hep kullanıyor musunuz?
Tabii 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 evet.
Koyunlarda devamlı.
Bizim burana yani kapçık dediğimiz yani öyle geçiyor. Başka yerlerde pamuk küsmesi geçiyor.
Evet.
Pamuk küsmesi. Biz de burada kapçık diyoruz. Zaten görüyorsunuz e, pamuğun kabukları var zaten burada.
Bunu bir kab kabukları var. Kaba yem olarak da değerlendirilmiş oluyor.
Tabii. Evet hem yağlı güzel yani bu.
Yağlı.
Tabii ki.
E, kesinlikle belki omega üç, omega altı yağları da var.
Evet.
Hayvanların o üreme kısmına da Destek veriyor.
Trakya'da kapçık ağzı diyorlar.
Trakya'da kapçık ağzı diyorlar.
<laughs> Evet.
Kapçık ağzı neden diyorlar? Boş konuşana kapçık ağzı derler.
Bu da boştu, belki de boş yani.
<laughs> Ondan dolayı faydasız gibisinden böyle sus ve kapçık ağzı diye.
Evet. Şimdi şöyle diyeyim mesela bak ben size dediğim mesela kıvırcıklar mesela.
Evet abi.
Şunlar yani.
Kıvırcık da bu arada Trakya kuzusu diye geçer.
Evet. E, mesela bak içinde karışık olduğu için e, yerliler de var mesela.
Yerli sakızımsı tabi değil.
Sakızımsı yani de tam da sakız değil yani. Sakızlar ayrı oluyor yani.
Ayrı olur evet abi.
Şey, çoğunlukla bunlar şu an e, ben e, şey yaptığım için çoğunlukla şu cinsleri mesela etçil olarak.
Çoğunluğu kıvırcık gibi abi.
Mesela bak bunun kuz, bunun kuzusu orada.
Bir miktar Merino'sta. Evet.
Bakın e, hiç kendini işte salıyor mu? Salmıyor işte. Etçil olduğundan.
Yani hiç kemikler falan çıkmıyor.
Tabii ama ama mesela gelin şöyle şu mesela benim sütçü en çok süt veren hayvanım.
Kendini beslemeye devam ediyor. Doğu Firiz Tayrova gibi.
Evet, en çok süt veren benim yerli koyunum.
Evet.
Ama zayıf gösteriyor. Karşıdan gören de mesela diyor ki sen bu hayvana bakmıyorsun. Hiç evet, şimdi süt veren aynen bir Holstein'dan Simmental'e bir düşünün.
Aslında öyle yani. Şey, kabiliyet. Evet. Tabii.
Şimdi Simmental on numara et yüzde.
Daha böyle etine gibidir.
Holstein süt veriyor.
üç tane dört tane kaburgası gözüküyor.
İşte e, burada kuzusu da mesela e, yavaş yavaş kırıyoruz biz bunları.
Tamam. Ete çeviriyorsunuz.
E, eti çeviriyoruz yani açıkçası.
Aynen öyle. Bunun babası burada mı abi?
Evet.
O az önce içinde gezen koç.
Şimdi şöyle şey yapalım.
Onun babası.
E, bu, bu değil onun babası da e, şöyle diyeyim ben. Gel.
Şu en baştaki abi. Bu.
Gel gel. En başta o Suffolk yani.
Evet. Şu giden Suffolk siyah kafalı. Aynen öyle. Onun yavruları bunlar.
Evet.
Şimdi abi sizin saya dediğimiz yani şu tarafa da bakalım bir.
Şimdi saya gelin şöyle. Şimdi ben e,
Burası tamamen doğal yapıyı hiç bozmadınız abi siz.
hiç bozmadım.
Yani bu bildiğiniz anaç kayaların üstüne kurulmuş bir dam yani ağılı.
Evet, daha önce bunlar kiremit, e, kiremitti daha önce. E, kiremit tabii kiremit olunca e, çok, çünkü babadan kalma burası bizim.
Evet.
Burası mesela e, burası doksanlarda yapıldı.
bin dokuz yüz doksan.
Çatı da doksanlarda yapıldı.
Tabii.
Yapıldı. Haliyle mesela kavaklar çürüdü. Kaldırdık bunu. Maliyetli oluyordu.
Evet.
Kendim de bu işi yaptığım için buraları da ben kendim yaptım ya.
Burayı komple yine siz demir ustası olarak siz yaptınız.
Tabii tabii aynen yaptım.
Malzemesini aldınız.
Tabii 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 hepsini yaptım yani.
Kaynaklarını yaptınız. Kapıları dizayn ettiniz.
Tabii evet.
Yine
Burada biz burada kuzuları ayırıyorduk ama sabah akşam ayırıyorduk. Şimdi tam ayırdık artık süte girdiğimiz için çok bağır, bağırıyorlar. Bu sefer bağırdıkları için kapalı besi olduğu için mecbur o tarafa ayırmaya çalıştım yani.
evet. Yani annelerle yavrular komple ayrılmış oldu.
Tabii şimdi kendi kiloyu, damızlık kuzularım kendi kiloyu, kafamdaki kiloyu geldiği zaman tekrardan annelerine buluşacak ama tabii onlar da unutmuş olacaklar yani.
Tabii mutlaka artık sütten falan kesilmiş olacaklar.
Evet.
Evet, hoş geldin.
Bunlar bizim yerli hayvanımız yani.
Çok güzel. Bu sıcakkanlı.
Evet.
Evet gençler, delikanlıları da bir çağıralım yanımıza. Gelin bakalım arkadaşlar. Babanıza, annenize yardım ediyorsunuz.
Şöyle bir mikrofon uzatayım size de. Senin ismin neydi?
İsmail.
İsmail.
Kukulu.
Okula devam ediyorsun.
Aynen.
Kaça gidiyorsun?
Devam edelim. Lise üç.
Lise üç maşallah. Senin ismin ne?
İlker Efe.
İlker Efe. Sen kaça gidiyorsun?
Sekiz gidiyor.
sekize gidiyorsun. Bu sene sınavlar var o zaman diyorsun. Tamam.
Sınavları bitirdik yani lise, evet, L G,
Bitirdiniz. Seneye de sen e, üniversite sınavına gireceksin inşallah.
Üniversite sınavı, evet.
evet inşallah.
E, babaya anneye yardım ediyorsunuz.
Aynen.
Hem üretime destek hem de eğitime devam diyorsunuz.
Eğitim, evet.
Tabii en büyük destekçilerim zaten bunlar.
Evet abi.
Çünkü ben fabrikada çalıştığım için bunlar okuldan geldikten sonra dersler, tabii derslerinden geri kalmayacak şekilde hayvanların bakımını yaparlar. Bana büyük yardımcıları vardır yani.
Üretime katkı sağlıyorlar.
Tabii ki tabii.
Et olarak
Zaten zaten biz biz onlar için çalışıyoruz zaten.
kesinlikle. Bu iş nesilden nesile.
Biz onlar için çalışıyoruz tabii ki.
Dedeniz de sağ. Az önce çay içtik caminin orada.
Evet, evet.
Ee, çok güzel.
İsmi de o, o zaten.
Öyle mi?
Evet.
İsmail oradan geliyor yani.
Evet, İsmail de oradan geliyor.
Aynen öyle. Çok güzel abi.
E işte.
Ay, Akın abi çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, siz de ayaklarınıza sağlık.
Bizleri ağırladınız.
Buraya kadar da geldiniz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ta Çanakkale'den buraya bizlere onurlandınız. Çok teşekkür ederim yani ayaklarınıza sağlık yani.
Estağfurullah abi. Çok biz de mutlu olduk. Çok güzel bir aile işletmesi.
Evet.
Ee, dört birey, baba da başlarında, abisi de e, var. E, Akın, Akın abimizin.
Burası da evet burası da yazlık kısım mesela.
Evet.
Burası da yazlık kısmı.
Tamam. Burada da hayvanlar biraz daha serinde, daha gölgede duruyorlar.
Şöyle. Tabii. Tabii ki. Burada da yani burada burası daha temiz yani burası.
Evet.
Burası da geniş.
Yine hafif bir rampa var.
Zaten şöyle bir rampa, e, dağın suyu çamur olmasın diye, hayvan rahatsız olmasın.
Alttan e, su geliyorsa da buradan akmaya devam ediyor.
Direktman akıp gidiyor çünkü e, en azından hayvan sağlığını daha dikkat ediyoruz.
Kesinlikle.
Tabii sıcak ortam olduğu zaman hayvandan daha güzel verim alırsınız yani.
Evet. Çok güzel abi. Aynen öyle. Su da şu anda ter- tertemiz su geliyor.
Tabii temiz suyu yani devamlı bunların temiz suyu.
Aynen öyle abi.
Şimdi
Çok güzel. Akın abi çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
rica ederim, ne demek.
Kapanışı yapalım. Ee, evet, Akın Kukulu abimizin ve ailesinin işletmesindeki görüntüleri ve detayları sizlerle paylaşmaya çalıştık. Atladığımız bir yer varsa alt tarafa yorum olarak yazabilirsiniz. Ee, bizleri takip etmeye devam edin. Biz sizler için Türkiye'nin her yerindeki öyküleri ekrana taşımaya devam edeceğiz. Yem sipariş nokta com'dan inceleyerek dere derman ve akıllı yem e, ürünlerimize ulaşabilirsiniz. Hemen sipariş verebilirsiniz. Türkiye'nin seksen bir iline bir torba dahi olsa ürünlerimizi ulaştırıyoruz. E, bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.